Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 393. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Başlamadan önce şu hatırlatmayı yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insan Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Başlayalım. Kul e. Devam edelim. Bakın kul eraeytüm in derken burada arkadaşlar ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. İn cealallahu derken Allah lafzı kalın okuyacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Cealallahu aleykumul leyle ser. Ra harfi cezimli, öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Sermeden i derken burada ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Den diyoruz. Sermeden ila yevmil kıyameti men i derken burada da ishar var. Direkt okuyoruz. Men ilahün. Hün derken burada da ishar var. Direkt okuyoruz. Hün diyoruz. İlahün gayrullahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Gayrullahi ye'tiküm. Bakın cezimli elif birazcık vurgulanıyor. Ye'tiküm bi. Burada dudak ihfası var arkadaşlar. Bir elif tutmamız gerekiyor dudaktan. Küm bi diya deyip durduk. <coughs> Uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz. Dururken de bakın son harf cezimli oluyor duracağımız zaman. Elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Bi diya. Bu şekilde. Devam edelim. Efele. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. Efele tesme'un deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Kul eraeytüm. Kul eraeytüm ince derken burada ihfa var. İhfa yapıyoruz. İn cealallahu derken Allah lafzı kalın okuyacak. Çünkü öncesi tekrar üstten bağlanmış. Cealallahu aleykumun nehara. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Devam edelim. Sermeden i derken burada da ishar tecvidi var. Direkt okuyoruz. Sermeden ila yevmil kıyameti. Men i derken burada da ishar var. Direkt okuyoruz. Tabi tenvinden sonra bakın burada hünde sonra ga gelmiş. Burada da ishar var. Burayı da direkt okuyoruz. Direkt. Men ilahün gayrullahi derken Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. Gayrullahi ye'tiküm. Bakın cezimli elif var, birazcık vurgulanıyor. Ye'tiküm bi derken burada dudak ihfası var. Birazcık tutuyoruz. Küm bileylin te <coughs> derken burada ihfa var. İhfa yapacağız. Bileylin teskunune fih deyip durduk.
Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Efele. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Tek bir harekesi var. O da üstün. Bir elif uzatıyor. Tübü derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Efele tübsirun. Bu şekilde. Devam edelim. Ve mirra derken ra harfi cezim cezim nunundan sonra ra geldiği için burada idgamı bilagunne var. Ne yapacağız? Ra harfini şeddeli okuyacağız. Ve mir rahmetihi ceale lekumul leyle ve nehara. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Ve nehara liteskunu fihi. Hi burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsiz ise h uzatılmaz. Fihi ve liteb B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve litebtehu min fe derken burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Min fadlihi ve leallekum teşkurun <coughs> deyip durduk. Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatıyoruz. Devam edelim. Ve yevme yunadihim feyekulu eyne şurakâi. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatıyoruz. Şurakâiyellezîne. Z peltek ve ince. Zine kuntum. Bakın ihfa var. İhfa yapacağız. Kuntum tez'umun. Z keskin. Dururken de medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Tez'umun. Bu şekilde. Ve neza' Z keskin. Ve neza'na minkü derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Min kulli ümmetin derken şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Tenvinden sonra şey geldiği için ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Ümmetin şehiden fe derken burada da ihfa var. İhfa yapıyoruz. Şehiden fekulna hatu bur. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Burhaneküm fealimu. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Fealimu ennel. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Ennel hakka lillahi. <coughs> Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Yani bakın şu başındaki lam harfinin harekesi altta. Lillahi ve dalle anhum. Burada cezimli nun var. Sonra H gelmiş. İzhar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Anhumme. Bakın burada idgam misleyin var. Ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Anhum ma kanu yefterun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadrusunda okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz. Öyle duruyoruz.
Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne karune kâne min ka derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min kavmi Musa febegâ ga boğazdan aleyhim deyip durduk arkadaşlar. Ve ateynâhü. Hü burada uzatmıyor arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf hareketsizse h uzatılmaz. Ve ateynâhü minel künuzi. Z keskin. M'de uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Ma inne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnne mefatihahu. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise h uzatılırdı. Mefatihahu. Devam edelim. Letenü. Letenü. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. <coughs> Yani ikisi birlikte gelirse arkadaşlar küçük elif baz alınıyor. Küçük elif gelmiş diye geçiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada medde muttasıl var. Ne yapıyoruz? Hadrosunda okuduğumuz için iki elif uzatıyoruz. Letenü. Ü uzatmıyor. Letenü bil usbeti. Ü'nün altında gaz var. Bu ne demek? Ü'yü kesinlikle uzatmayacağız demek. Ülil kuvve deyip durduk. Bu şekilde T gelirse son olarak ne oluyordu? İki nokta iptal oluyordu. Dolayısıyla sadece H kalmış oluyordu. Harekesi de cezime dönüştüğü için ne oluyor? Nasıl okuyoruz? Kuvve bu şekilde. Devam edelim. İz, Z peltek ve ince. İz kâle lehu. Hü bir elif uzatıyor. Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır. Lehu kavmuhu. Burada da hü bir elif uzatıyor. Kavmuhu la. <coughs> Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyor. La tefrah innallâhe. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. İnnallâhe la. Bakın lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. La yuhibbul ferihin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Ve derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve b fi şöyle. Ve b fi ma uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Fi ma atâkallahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Atâkallahu dâral âhirete ve la lam elifte tek bir hareke var. Bir elif uzatıyoruz. Ve la tense. Burada ihfa var arkadaşlar. İhfa yapacağız. Tense nasibeke mined dünya. <coughs> Cezimli nundan sonra y gelmiş. İdgamı mealgunne dememiz lazım ama yok arkadaşlar. Dünya kelimelerinde istisna vardı. Neydi? İshar kelime-i vahid tecvidi var burada. Yani tek kelimelik ishar tecvidi var. Dolayısıyla ne yapacağız? Direkt dünya diyeceğiz. Mine dünya. Direkt ishar varmış gibi. Devam edelim. Ve ahsinke. Bakın burada ihfa tecvidi var. İhfa. Ve ahsin keme.
Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Kema ehsenallahu. Allah lafzı kalın okuyacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Ehsenallahu ileyke ve la. Lem elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Ve la teb B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tebğil fesade fil erb deyip durduk. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunuyor. Son harf de cezimli oluyor. Nasıl okuyoruz? Elif harfi ince tabii. Bu lam elifin sonundaki elif harfi şu üstüne sahip olan harf. Fil erb. Fil erb. Bu şekilde. Şeddeli nun var, mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanmış. İnnallâhe la. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Tek bir harekesi var. O da üstün. La yuhibbul. İnnallâhe la yuhibbul müfsidin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Hadır usulü okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Evet, sadakallahu azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.